Birkaç gün önce Major rehberi yapmama rağmen hala Major'ın işleyiş şekli hakkında birçok soru geliyor. Bu yüzden bugün istisnasız izleyici bileti, pikemler, rozet seviyesi ve hatıra paketleri hakkında her şeyi anlatmaya karar verdim. Burada aklınızda olan işte hangi bileti almalıyım, parasını çıkarır mı, pikemler için geç kaldım mı, hangi hatıra paketini alayım minvalinde soruların cevabını bulabileceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Ama önce bu videomuzun sponsoru Skins Monkey. Envanterinden sıkıldın ya da yenisini mi dizeceksin? Skins Monkey tam aradığın site. Kart, kripto, Apple Pay, Novigrad Kronu, VP dahil tüm ödeme türlerinde ELSEEN koduyla %35 yükleme bonusunu kap. Bedava 5 dolar mı istiyorsun? Beklemediğini biliyorum ama ELSEEN koduyla 100 dolarlık takas yaparsan onu da alırsın. Şu filtrelere bir bak dostum. O kadar detaylı ki sarı site anca getir götürünü yapar. Envanterine yeni bir soluk getirmek için daha ne bekliyorsun? Açıklamadaki linke gir ve bunu yapmaya başla. Skins Monkey'e de buradan teşekkür ederekten devam edelim. Direkt izleyici biletiyle başlıyorum, sonra dallanarak diğer konuları açarız. İzleyici bileti Pick-Em yapmanızı sağlıyor ve iki tane çeşidi var. 10 dolarlık normal olanı ve 18 dolarlık 3 jetonlu olanı. Bu jetonlar hatıra paketleri almanızı sağlıyor ve eğer zaten hatıra paketleri almayı düşünüyorsanız 3 jetonlu bileti alabilirsiniz. Hatıra paketlerinin tekli fiyatı 3 dolar, jetonlu bilette 3 taneye 9 dolar vereceğinize 8 dolar veriyorsunuz. Jetonlu biletin tek özelliği bu, değer mi sorusuna birazdan geçeceğim. Bu arada hesabınızda sadece bir tane bilet aktive edebiliyorsunuz, yani 10 dolarlık bilet alıp kullandıysanız onu iade edip jetonlusunu alamıyorsunuz. O yüzden birisini seçip kullanmanız gerek. Şimdi bu izleyici biletini aktif ettiğinizde 3 şey kazanıyorsunuz. Birincisi rozet, ikincisi Pick-Em hakkı, üçüncüsü de Major süresinde kullanılabilen sınırsız bir takım grafitisi. Major bittikten sonra da izleyici bileti yine de rozet karşılığında kullanılabiliyor. Bu yüzden Major sonrası fiyatları artıyor. İzleyici biletinin tüm özellikleri bu kadar. Pick'emleri her daim yaptığım benzetmeyle açıklayayım. Valve'ın iddia bayisidir. Her bir tur için tahmin yapıyorsunuz. Gerekli doğru tahmin sayısını tutturursanız bir görev tamamlamış oluyorsunuz. Baştan söyleyeyim, eğer şu anda oynanan açılış turu Pick-Em seçimlerini 16 Mart'tan önce bileti alıp kitlemediyseniz geçmiş olsun, ilk turun görevlerini kaçırdınız. Ama açıkçası çok da önemli bir mesele değil, sebebine rozet kısmına gelirim. Bir sonraki tur yani eleme aşaması için bir günlük seçme süresi var. O da bugün. Bu yüzden bilet alacaksanız hızlı karar verin. Ayrıca Eternal Fire'ı da tebrik ediyorum. Çok iyi gidiyorlar. Umarım playoff'lara da çıkarlar. Hatta playoff'lara yükselirlerse kutlama niyetine çok güzel bir çekiliş yapacağım. Son olarak benden Pick-Em tahminleri de istiyorsunuz ama kendi başına video değeri taşımayacağından paylaşmıyordum. Bu yüzden Twitter'a atma kararı aldım. Açıklamadaki linkte Twitter'ım var. Gün içerisinde paylaşırım. E-spor takip etmediğimden pick'emleri ben yapmıyorum. Bizim ekipten birisinin pick'emine bel bağlayarak işi çözüyorum. Ama emin olun attığımın aynısını yapacağım. Kaybedersek beraber kaybederiz, kazanırsak beraber kazanırız. Rozet'e gelelim. Rozet'in seviyesi yaptığınız görev sayısına bağlı yükseliyor. 3'ünde gümüş, 6'sında altın, 9'unda elmas seviyesine çıkıyor. Her seviye atlamada da bir jeton kazanıyorsunuz.
Yani jeton seviyesi bir tek Pick-Em tahminlerine göre yükselmiyor. Sadece elmas rozet için bütün görevleri yapmanız gerektiğinden Pick'emleri de bilmeniz gerek. İşte açılış turunu kaçırmanın çok da önemli olmadığı kısım burası. Zaten ilk Pick'emlerde ben de dahil çoğu kişi patladı. Yani 9 görevden biri garanti gittiği için hiçbir şekilde elmas rozet alamıyoruz. Bileti bugün alıp 6 görev tamamlayıp altın rozet alabilme şansınız hala var. Tek sıkıntı hata payınızın daha düşük olması çünkü en fazla 7 görev tamamlayabiliyorsunuz. Seçme görevleri ve bilet aktifleştirme banko geliyor zaten ama 4 tane Pick'em tahmin görevinden 3'ünü yapmanız gerek. Kısacası bu zorluğu saymazsanız zaten önceden alanlarla aynı rozeti alma şansınız oluyor. Tanıdığım istisnasız herkesin Pick'em'i battı. Kendinizi geç kalmış hissetmenize gerek yok. Sadece bugün alıp Pick'em tahminlerini yapmanız önemli. Hatıra paketlerini bence Major rehberini yeterince işledim. Ancient, Anubis, Mirage ve Vertigo'dan birini seçin. Hangi maç ya da takım olduğu çok da önemli değil çünkü oyuncu imzaları yok. Bu dediğim 4 tane koleksiyonu alırsanız risksiz uzun vadede artanları almış olursunuz. Parasını çıkarma konusunda altın rozet üzerinden hesap yaparsak direkt aşağı yukarı 6 dolar gibi bir miktarda geri alıyorsunuz. Aynı hesabı jetonlu bileti yaparsak 15 dolar geri alıyorsunuz. Uzun vadede bilet parasını her şekilde çıkarır. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Önceliğiniz Major'ın etkinliği ve rozet değil de paraysa Major işine zaten bulaşmanıza gerek yok. Onun yerine bilet parasını operasyona saklarsanız çok daha fazla verim alırsınız. Hatıra paketlerini açmamanız konusunda uyarmam gerekmiyor herhalde. Yine de arka plandaki video kanıt niteliğinde dursun. Umarım video yardımcı olmuştur. Tekrardan söyleyeyim, Pick'em tahminleri için Twitter'ımı, maçları beraber izlemek için Discord'a katılın. İçeriği beğendiyseniz de abone olup destek olabilirsiniz. Ayrıca bana kahve alanlara buradan teşekkür ederekten bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.